Yapay zeka kavramı 1943'te II. Dünya Savaşı sırasında ortaya çıkan kripto analiz cihazlarıyla doğdu. Ancak temelleri Alan Turing'in 1950'de "Makineler düşünebilir mi?" sorusuyla atıldı ve Turing testi geliştirildi. Bu test bir makinenin insan gibi düşünebilme yeteneğini ölçmek için tasarlandı. 1956'da ise DartmouthKonferansı yapay zekanın doğuş noktası kabul edildi. Bu konferansta bilim insanları ilk kez yapay zeka terimini kullandı. Ancak gerçek bir uygulama görmek için biraz daha beklememiz gerekti. 1961 yılında General Motors'un fabrikasında kullanılan Unimate adlı robot, yapay zekanın sanayideki ilk somut uygulaması oldu. Unimate üretim hattında tekrarlayan görevleri yerine getirebiliyordu. Bu, yapay zekanın pratikte nasıl kullanılabileceğini gösteren tarihi bir adımdı. Bugün yapay zeka sadece fabrikalarda değil, cep telefonlarımızda, hastanelerde, hatta evlerimizde bile karşımıza çıkıyor. Peki sizce yapay zeka ileride neler yapabilir? Daha fazla bunun gibi içerik görmek istiyorsanız ICT Medya hesaplarını takip edebilirsiniz.